Bana güzel bir nakarat patlat da bir dinleyeyim şöyle, kaydediyorum seni. Aynen, bir şeyler patlat yani şöyle güzel.
Akşam bekle.
Kulağımızın pası silinsin.
Dur bakayım, aklımda değil ama aklımda değil.
Tamam, söyle bir şeyler.
Devam, kısa şeyler söyledim.
Olur, kısa zaten yine bir.
Demin orada söylediğim parçadan bir tanesi.
Olur olur olur, bir tane.
Başlıyor muyuz?
Başla başla.
Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüyam. Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüyam. Koklamaya kıyamam, benim güzel Manolyam. Koklamaya kıyamam, benim güzel Manolyam.
Süper abi. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Eyvallah.